Arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Troll Map'te nasıl kupa kasılır onu göstereceğiz. Daryl, Bull, Edgar bu map'te mamma mia, yani çok iyi. 50 kupaya kastık biz çok basit bir şekilde. Size de göstereceğiz taktikleri. Bakalım. Daha yeni biri aradı. Neyse. Bull'la benim ortaya geçmem lazım. Gel şöyle biraz. Gel Arda sen de. Çok iyi. Şimdi 1, 2, 3 dediğimde. Çok iyi. Gel gel gel. Dur Arda, onu bana sal. Tamam. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basit. Aldık direkt. Yani illa versek de alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki göstereceğimiz karakter ne olsun? Hangisinden başlayalım? Bull, Daryl ve Bull, Daryl ve ne olsun? Direkt Jesse olsun. Bull, Daryl, Jesse. O da çok iş yapıyor. Arda sen Bull al. Bunlar da bayağı iş yapıyor. Biz bunlardan da kastık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jesse bırakmıyor. Neden bildirimler geliyor ya tam da video. Oh. Adam son anda sıktı. Kaç sen, çok iyi. Burada bir yerde olması lazımdı, neyse. Gelin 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 şuraya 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 şuraya. Evet, aferin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit. Hani bu map bayağı basit. Bu takım da çok fena iş yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar Dynamike, Bull ve Darryl. Biz bunları kastık ve analiz edip size verdik. Yani şimdi bayağı kolaylık yaşayacağız. Hadi bakalım, bu eli de alacağımızı düşünüyorum. Ben o öldürmedim ya. İnternet gitti de. Neyse, sıkıntı yok. Direkt atlayalım. Bu öldü. Kaç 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 sen kaç. Geleceğiz sana. Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Ölme. Çok iyi. Ben zıplayamadım, pardon. Değmedi.
Tamam. Bir tane alıp kaçabilir misin? Aynen alırsın alırsın. Kaç kaç kaç. Ölme ölme ölme. Hayır ya, çok free verdik. Alabilirdik. Canaz. Canaz. Vur. Aldı. Hayır ya, çok basit kaybettik arkadaşlar. Bir el daha atacağız. Çünkü neyse burayı kısarız. Evet arkadaşlar. Bir el kaybettik ama sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bazılarını kesip kesip atıyorum çünkü süre çok aşıyor. Bir kere daha göstereceğiz. Ondan sonra yayını durduracağız. Şu an bunları yeneceğimizi düşünüyoruz. Bakalım. Tamam, çok iyisiniz. Burada Darli mi vardı?
Tamam.
7'yi alıp gel. Tahmin ediyorum. <laughs> Ha, vurdum tam. İşte. Kaç kaç kaç. Ya kaç ya. Lan zıplayamadım.
Benim ultim var, geliyorum.
Tam kaç. Kaç kaç sen kaç artık. Oradan kaç. Uzaklaş.
Onu da aldım aç.
Aa, zıplamadı. Neyse dayanırsınız değil mi? Aldınız mı?
Emin aldı.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandık. Bu üç taktiği deneyebilirsiniz. Son olarak bir taktik daha göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar Frank alıyoruz. Daryl Bull. Arkadaşlar Daryl Bull neden hep Daryl Bull? Çünkü arkadaşlar onlar birbirini birleştiriyorlar. O yüzden. Onları ayrı tutarsanız o iki karakteri de almayın yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en baştaki taktiğimizi yaptılar. Amerika burada. Arkadaşlar bildirim atıyorlar. Git git git. Al bunları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel hadi gel. Gelemezsin. Beni oraya attın ama. Öl lan. Ölmezsin değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine kazandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da çok basit. Hepsini deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Yarın bir daha gelecek video. Bay bay.